BTS geçtiğimiz günlerde 63. Grammy Awards'da ilk kez sadece İngilizce olan ilk single'ı, Dynamite ile performans sergiledi ve bir kez daha tarih yazdı. Gösteriden sonra üyeler, hayranlarına hiç bitmeyen destekleri ve sevgileri için şahsen teşekkür etmek için canlı bir yayın açtı. Lider RM, sonuçlara karşı olumlu bir tavır sergiledi ve bunu gelecek yıl için daha sıkı çalışmanın bir işareti olarak kabul etti. Birçoğunuz ödülü almayacağımızı tahmin etmiş olabilirsiniz, ancak bunu, gelin ve kendiniz alın, için bir işaret olarak alıyorum, ben böyle kabul ediyorum. Ayrıca, bir düşüş olarak düşünmek yerine, aday gösterilen ve solo performans sergileyen ilk Koreli sanatçılar oldukları gerçeğine daha fazla odaklandı. Ödülün başarısız olduğuna dair birkaç makale gördüm, ancak bu gerçekten bir başarısızlık değil, dürüst olmak gerekirse, ilk kez aday gösteriliyoruz, ilk kez bir grup olarak aday gösteriliyor ve solo performans sergiliyor, bunu olumlu bir ışıkta düşünelim. Ayrıca hayranlara ve üyelere böylesine büyük bir başarıya ulaştıkları için teşekkür etti. Ah, sorun değil, bu yeterli ve tabii ki kandırılmadığımızı söylemek yalan olur. Gerçekten harika adamlar, değil mi? Bir tur alkışlayalım ve birlikte harika bir şey yaptığımız için sırtımıza vuralım, asla durmayalım ve devam edelim. Ve tabii ki, bizim muhteşem Minstradamus'umuz Suga bunu başından beri biliyor gibiydi. Önceki bir röportajda Suga, Grammy'ler için bir tahmin yapıyor. Ekibimizin hedefi, önümüzdeki yıl 2021 Grammy'lerde performans sergilemek ve bundan sonraki yıl 2022 ödülü almaktır. Görünüşe göre BTS ve ARMY'ler 2022'de ödülü alacaklar.